Merhaba sevgili koçlar. Yaratıcılığınızı iş dünyasında kullanabilir ve karşınıza çıkan engelleri aşmak için son derece etkin çözümler üretebilirsiniz. Yeni atılımları gerçekleştirmek için de son derece orijinal planlar hazırlamanız mümkün. Bugün on altı Şubat iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, kararlı, hırslı ve çalışkan enerjilerle günlük işlere konsantre olmamıza yardım edebilir. İş, görev ve sorumluluklar günlük planlarımızın birinci sırasında yer alabilir. Kova burcundaki Merkür'ün hızlanması zihinsel ve iletişim gücümüzü arttırıyor. Oğlak burcundaki Ay, Balık burcundaki Venüs'te ahenkli görünüm yapacak. İş ve özel ilişkilerimizde dengeli ve sıcak enerjiler motivasyonumuzu güçlendirebilir. Bayanlarla olan iletişimimiz daha rahat ilerleyebilir. Gece yirmi iki on sekizde Ay, Balık burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz